Merhaba, videoyu beğenip abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Başlangıçta klasik bir shonen animesi gibi başlayan fakat bölümler ilerledikçe beğenilen Black Clover animesinin yeni sezonu hakkında kısaca konuşacağız. Bu animeye her shonen fantastik animesi gibi bağıran ve arkadaşları için güçlenen bir ana karakter ile başladı. Bölümler ilerledikçe karakter güçlenmeleri, gelişimleri, hikayeleri derinleşmeye başladı ve Black Clover animesinin hayran kitlesi artmaya başladı. İlk başlarda dikkatimizi çeken şey animenin 50 küsür bölüm olacağını zannederken 170 civarı bölüme ulaştı ve final yaptı. Bunun sebebi çok sevilmesi ve devamının beklenmesiydi. Tabi bu final bildiğimiz tamamen bitti anlamında olan bir final değil. Ara verdiği hakkında dedikoduların dolandığı birçok yabancı kaynakta dikkatimizi çekti. Bu kadar hayran kitlesi oluşan bir serinin devamının olmaması tuhaf olurdu. Biz de yeni sezon ne zaman çıkar ya da kısa sürede çıkar mı diye araştırmalara başladık. Edindiğimiz birkaç teori sizlerle paylaşacağız. 1. Anime ara verdi ve yeni sezon için henüz net bir tarih yok. Mangada anime bayağı ilerlemiş durumda, haliyle yeni sezonu yapmamaları için de bir sebep yok. 2. Anime bölümleri şeklinde değil de film şeklinde birkaç film olacak şekilde devam ettirmeleri. Şahsen ben buna sıcak bakmıyorum. Pek olacağını da zannetmiyorum. 3. İnsanların mangaları almaları ve oradan devam etmelerini istemeleri, bu yüzden de animeyi bitirdiler ve devamı için şu anda alınan bir karar yok. İleride ne olur bilinmez. Black Clover'ın devamı için 3 teorimizi sizlerle paylaştık. Başka bir videoda görüşmek üzere. Videoyu beğenmeyi unutmayın.